Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine yeni yeniden bir deste oynanış ve tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugünkü destemiz arkadaşlar benim e, oyundaki en hikayesini en sevdiğim şampiyonlardan birisi. Ve ilk defa çekiyorum bunu da. E, Viego. Gerçekten hem League of Legends'ta hem de Legends of Runeterra'da çok sevdiğim bir karakter. Hikayesi de bence çok güzel. Son animasyon, yani izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim ama biraz kötü oldu Viego'nun sonu. Yani gerçekten hani bir hapsedildi Viego. Yani biraz fazla basit bir hikayeydi ama olsun. Son animasyona kadar her şey çok çok iyiydi ki benim League of Legends ve Legends of Runeterra'yı oynamamın sebebi de, asıl sebebi de hikayesi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel hikayeleri var. Ve şimdi destemize geçelim. Evet, destemiz Nasus Viego destesi. Bence ee, Thresh'la daha güzel anlaşıyor Nasus. Nasus'la Thresh daha iyi anlaşıyor. Çünkü Thresh öldürmek istiyor. Nasus da birimlerin ölsün ki ben güçleneyim diyor. Evet, yani bu açık arkadaşlar. Thresh'la Nasus daha iyi anlaşıyor. Fakat Viego ile beraber Nasus daha hızlı gelişmeye başlıyor. Yani Nasus öldürmeye, birimlerini veya karşı birimleri öldürmeye ihtiyaç duyan bir birim ki güçlenebilsin. Nasus'u ben yedi yediden veya sekiz sekizden aşağı oynamamaya çalışıyorum altı manada. Yani siz de buna gayret gösterin. Eğer erkenden Nasus oynarsanız hızlı bir şekilde ölebilir. Bu önemli bir noktaydı. Hemen destemize geçiyoruz. Destemizin ilk kartı Çağrı Ayini. Bir dost birimi öldürerek ya da bir mana taşını yok ederek bir şampiyon çekmemizi sağlıyor. Gayet güzel bir birim. Ve destemizde zaten yeterince lanetli bekçi gibi ölümsüz son nefese sahip ve ölümsüz birimlerimiz var. Ölmeyenler. Bunların üzerine atıp hem bunları güçlendirebiliyoruz hem de şampiyon çekiyoruz. Gayet güzel. Canalı şey e, ikinci kartımız Doymaz Kasap. Doymaz Kasap da bildiğiniz gibi sıfır mana üçe iki oynamak için bir birim öldürüyorsunuz. Gayet güzel. Nasus'u ve Viego'yu hızlı bir şekilde kasmak için gerekli kartlar. Can alıcı Bakkay'ı bir birimi katlettiğinde artı bir atak kazanıyor. Korkunç zaten çok iyi bir birim. Özellikle erken oyunda. Birinci ve ikinci seviyede çok çok iyi. Korkunç olduğu için bloklanamıyor. Gayet güzel. Define arayıcıları bence oyundaki çok güçlü kartlardan birisi. Çünkü çağrıldığında yükselen kumlar oluşturuyor. Yükselen kumların içinden de beşe iki kum taşı savaşçısı çıkıyor. Yani iki manada oynayabileceğiniz bir birim. İkinci turda oynayabileceğiniz bir birim. Özellikle karşınıza bir erken oyun destesi yoksa Karma Lux gibi veya başka bir deste varsa, derin destesi varsa kum taşı savaşçısı direkt Nexus'a vurabiliyor. Bu da sizi çok çok öne geçiriyor.
Kanatlar ve dalga. Ben bundan bir tane aldım arkadaşlar. Hem e, ilk dalga olarak ve av çağırabildiğimiz için hem de son rüzgar oyunu olarak oynadığımız zaman üçe üç gayet güçlü bir birim çıkartıyor bize. Zaten ölümsüz birimlerimiz olduğu için bunları ölümsüz birimlerimize atıyoruz. Hem ölümsüz birimlerimizi kasıyoruz hem de güçlü birimlere sahip oluyoruz. Habis ziyafet, bir birimi sömürerek bir hasar verirsin ve bir yavru örümcek çağırırsın. Ben genellikle yavru örümceği öldürmeyi tercih edenlerdenim. Habis ziyafeti de Teemo gibi, ee, Fizz gibi şampiyonları atıp onları çekemediğimiz için veyahut da Zoe gibi bir canlı birimleri atarak hızlı bir şekilde öldürebiliyoruz. Lanetli Bekçi ee, çok güzel bir birim. Öldüğü zaman içinden bir kaçak ucube çıkıyor. dörde iki. Nerflendi ama bence hala güçlü. Zaten bizim e, öldürme mekaniğimize de çok çok yakışıyor. Öte dünyaya bakış zaten kart çekmek için daha iyi bir kart yok. Yiten İlah. Yiten İlah'ın özellikle av çağırması ve avı çok rahat öldürebilmemiz bize ekstradan öldürülecek birim sağlıyor. Kamovor askeri şimdi oyuna yeni gelen birimlerden birisi. Kamovor askerinin özelliği çağrıldığında bir yutan sis çağırıyor. Yutan sis çağrıldığında elindeki tüm dost Viego kartlarına ve diğer her yerdeki yutan sis kartlarına artı bir artı bir kazandırıyor. Yani her ölüp dirildiğinde artı bir artı bir kazandırıyor yutan sislere ve Viego'ya. Yuta, e, hayali bir birim fakat oyun sonlarına doğru e, sekizinci dokuzuncu turdan sonra bunu beşe beş, altıya altı yapabiliyoruz. Ve çok çok güçlü bir birim haline geliyor o zaman. Çok çok güzel. Ekstradan da e, Viego'yu kasıyoruz. Merhametsiz Avcı zaten oyundaki bozuk kartlardan birisi. Söylemeye gerek yok. Nerflemeleri gerekiyor. Ama hala nerf gelmedi. Kesinlikle üçe iki bir birim olması lazım. Kesinlikle. Yani hem korkunç özelliği var, hem kırılganlık sağlıyor, hem de yedi yani dört artı üç. Gerçekten çok fazla güçlü. Çok fazla güçlü. Ölmeyenler bizim için çok önemli. Çünkü yani ölümsüz oldukları için bunları rahat bir şekilde öldürüp hem Viego'yu hem Nasus'u kasabiliyoruz. Zaten öldükten sonra da öbür turda artı bir artı bir alıp tekrar doğdukları için çok çok önemli bizim için. Çok can sıkan bir, bir, bir e, birim açıkçası ölümsüzler. Dikkat edilmesi gerekiyor. Kamovor ejderi farklı bir mekaniği var. Oynayabilmeniz için ya kendi dost biriminize vurdurmanız ya da Nexus'unuza üç hasar verdirmeniz gerekiyor. Bu da sıkıntı bir birim. Fakat Kamovor ejderi bir birimi öldürdür, öldürürse bir sömürü hasarı veriyor rakibin Nexus'una. Bu da çok çok önemli. Bir de şöyle bir güzelliği var.
Kamavor ejderi bir dost birime vurursa artı bir artı bir alıyor ve beşe dörtlük bir hale geliyor. beşe dört, dört mana ejder korkunç. Gayet güzel, gayet güçlü bir birim. Hükümsüzlük ayini bir tane aldım. Ne olur ne olmaz. Rak- rakibi durdurmamızı sağlar. Ruh sülüğü bir birimi öldür öldürerek kart çekmemizi sağlıyor. Hem kart çekme mekaniği hem Nasus'u hem Viego'yu kastırmamız için gayet güzel. Şimdi Viego. Viego beşe dört korkunç bir birim. Her tur ilk defa bir dost birimi öldüğünde bir Yutansis çağırıyor. Yutansis abimiz bu. Toplam yirmi güç değerine sahip dost birimin öldüğünü gördüğünde de seviye atlıyor. Bu biraz zor oluyor. Viego'yu seviye atlatması biraz zor. Çünkü yirmi güç değeri üzerinde birimlerin öldüğünü görmesi gerekiyor. Görmesi gerekiyor. Burada önemli bir kelime. Önemli bir cümle. Yani e, Viego'nun görmesi lazım. Destenizdeyken seviye atlamıyor. Fakat şöyle Nasus gibi bu da hızlı bir şekilde güçlenebiliyor. Yutansisler sayesinde. Çünkü Yutansis kartları her çağrıldığında hem e, kendilerine hem de Viego'ya artı bir artı bir sağladığı için yani Viego dokuzuncu turda rahat bir şekilde sekize yedi, dokuza sekiz gibi bir hal alabiliyor. Bu da bizim için çok çok iyi. Nasus zaten bildiğiniz gibi son yamada bir nerf aldı Nasus. Korkunç özelliği kaldırıldı fakat yine hala çok güçlü. Yine hala bence fazla güçlü. Özellikle seviye atladıktan sonra ee, büyük kalkanı aldığı için rahat bir şekilde hala hunharlık kombosu çalışabiliyor. O yüzden bir tane aldım. Yani destemiz bu şekilde arkadaşlar. Destemizin ana kombosu birimlerimizi öldürerek, özellikle ölümsüz birimlerimizi öldürerek hem Nasus'u hem Viego'yu kasmak ve bu sayede özellikle erken oyunda ve orta oyunda oyunu domine ederek oyunu kapatmaya çalışmak. E, açıkçası e, early game'imiz güçlü. Orta oyunumuz güçlü. Late game'imiz de güçlü Nasus sayesinde. Çünkü Nasus sınırsız bir şekilde güçlenebildiği için bize e, late game'de çok güçlü bir kart sağlayabiliyor açıkçası. Bu da bizim oyunu kazanmamız için çok çok önemli. Evet, destemiz bu şekilde arkadaşlar. Hadi bir de oynanışa geçelim. Ne kadar güçlü olduğunu siz de yeni bir e, oyunla, yine bir deste videosuyla daha rahat görün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşımızda bir Karma Lux destesi var. Yani sıkıntılı bir deste. Early game'de bayağı bir domine etmemiz gerekiyor ki e, Hunharlık bunun gibi kartlarla kesinlikle domine edemeyiz. Viego şimdilik gereksiz. Kamavor ejderi fena değil. Ölümsüzlerden birisini çekersek çok rahat güzel bir combo yapabiliriz. Fena değil, fena değil. Habis ziyafet de fena değil.
Define arayıcısıyla başlayalım. Güzel. Yani rakibimizde çok fazla e, kart var. Büyük artı özellikle. Turu bitirdik. Güzel. Bir Kamovar askeri çağıralım. Ve yutan sislerimiz artı bir kazanmış olsun. Ne yapacak bir görelim. Ona göre öte dünyaya bakış atabiliriz. Bekliyoruz. Ben de daha yeni çıkmıştım arkadaşlar. Kanalda da videosu var. Benim de çok sevdiğim bir deste. Karma Lux destesi. Yani biraz ama e, dediğim gibi fazla late game odaklı olabiliyor deste. E, şöyle yapalım. Şöyle yaparsak eğer e, üç, altı, yedi hasar vururuz. Sadece bir canı kalır. Bu daha iyi olur bizim için bence. Yani altı manalık beş veya üstü bir anma gerçekten garip oldu. Hmm. Saldıralım, sıkıntı yok. üçü üçe üçe üçü bloklaması gerekiyor. Mantıklı olan da bu zaten. Sıkıntı yok. Turu bitirdik. Direkt saldırırsa da habis ziyafetle beraber öldürme riskimiz, şansımız olur. Sıkıntı yok. Şöyle kendi birimimizi öldürelim. Kartımızı çekelim. Gayet güzel. Nasus'u da kasıyoruz. Doymaz kasap bizim için süper oldu. Ee, Doymaz kasabı oynayabileceğimiz herhangi bir yer yok. O yüzden pas geçtik. Ölümsüzlerimize ulaşmamız lazım. Şimdi şu düşünelim. Ee, şöyle bir habis ziyafet atalım bir. Öncelikle bir habis ziyafet attık. Ardından Kamovor ejderini oynayabiliriz. Ya da e, Kamovor askeri de güzel olabilir bizim için. Kamovor askerini oynayalım.
Bu abi de e, büyü yaptığı zaman artı bir artı bir ve çekip çeker, rakip çeker kazanıyor. Bence çok gereksiz ve işe yaramaz bir birim. Yani dörde üç rakip çeker, altı manalık bir büyü yaptığınızı görmesi gerekiyor. Yani bu sıkıntı işte. <laughs> Gördü çünkü. Hmm, garip. Şimdi şöyle bir düşünelim. Bence yükselen kumlar çağırıp güzel bir hasar verebiliriz. Yani beş manalık e, bir beş saldırı gücüne sahip bir birimi bloklaması gerekir. E, doymaz kasap ne kadar mantıklı olur bizim için. Yani üçe iki bir birim. Şimdi güzel bir saldırı yapmak istiyorum açıkçası. Ama doymaz kasap kalabilir. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle koyalım. ikiye biri niye bloklamasın, bloklasın ki? Mantığı geldi bana da. Şöyle daha iyi bir atak olacak gibime geldi. yedi hasar yedim mi gerçekten? Garip. Fazla garip. Şöyle yapalım.
Misafiri karşılayın kızanlar.
Bir sonraki turda en azından bizi çektiği zaman ee, takasımı takası sağlayabilelim. Güzel. Nasus'umuz beşe çıkmış sadece. Daha fazla olduğunu sanıyordum.
Huzura çök. Adaletten kaçamazsın.
Hmm, bu kendisi için biraz daha mantıklı. Ee, şöyle bir düşünelim. Tamam.
Ötmeyin kızanlar.
Ee, şimdi açıkçası keşke bir tanesini öldürseydik. Biraz e, misplay yaptık. Pas geçtim. Bir misplay yaptık. Orada öte dünyaya bakış atmak zorundaydım. Yani bir e, saçmaladım orada. Ki kart çekmeye de ihtiyacım var. Ölümsüzlerime ulaşamadım. Ölümsüzlere ulaşamamak da beni bayağı yoruyor. Karma geldi. Nasus inelim. Nasus'u inmekten başka çaremiz de kalmadı. Nasus iki tane olduğu için e, Nasus'un büyüsüyle beraber öldürebiliriz belki. Deneyelim.
sekiz manası var. Ee, düzenli saldırı atabilir. Lux. Güzel. Ee, şimdi şöyle biraz düşünelim. Ee, açıkçası şöyle yapsak sadece bariyerini alırız. Aslında Lux bizim için daha sıkıntı bir karakter. En azından Karma'yı öldürelim. Şöyle. Karma'nın yapacağı büyüleri durdurmaya çalışmak da bizim için fena bir takas olmayacak gibi. Atsın. Niye yaptı ki böyle bir şey? Yani garipti. Bunu niye yaptığını anlayamadım ben. Ee, şimdi bununla saldırmayacağız. Bir sonraki turda hunharlık denemesi yapacağız bir. Bakalım ne yapacak. Şimdi şöyle güzel bir hamlemiz var. Kendi dost birimimizi öldürürsek eğer Nasus'umuz artı bir artı bir kazandığı için ölmeyecek. Hunharlığa manamız da kalacak. Şöyle baktığımız zaman yedi manamız kalacak. Bakalım bir deneyelim. Çok iyi. Görüşürüz biraderim. Seninle oynamak çok iyiydi. Hadi evine. Hadi evine. Hayatta başarılar Bayrampaşalılar. Bu saçma espriyi de neye yaptım bilmiyorum gerçekten. Ama çok iyi kazandık. Gerçekten de çok da güzel oynadık. Early game'i domine ettik. Kazandık. Güzeldi. Bence deste de çok güzel. Denemenizi aşırı tavsiye ediyorum. Bence şu an ee, Thresh Nasus biraz daha iyi. Fakat Nasus'u kasmak açısından Viego ile oynamak daha iyi oluyor bence. Bence kesinlikle bir deneyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşımızda bir Teemo T F destesi var. Biraz can sıkıcı bir deste. Çünkü çok fazla ee, kartı var. Kanatlar ve dalgaya göndereceğim. Öte dünyaya bakış göndereceğim. Yiğiten ilahı da gönderdim. Daha güzel. Bu daha iyi bir başlangıç. Ölmeyenleri de çekmek bizim için güzel. Çünkü zaten kombolarımızın hepsi e, ölümsüzler üzerinden. Öldürmek üzerinden olduğu için. Bakalım. Teemo'yu öldürmek için bize bir habis ziyafet lazım.
Yani eğer sıfır manada bu kadar bekliyorsa bilin ki elinde termo vardır. Otomatik e, geçmiyordur o yüzden. Pas geçtim. Şimdi e, Yiten İlahı oynayabiliriz. Lanetli Bekçi'yi oynayabiliriz. Fakat Yiten İlah'la beraber bir otomatik saldırı direkt e, open atak yapmak bize daha çok şey kazandırır gibime geliyor. Ya ama sıkıntı, şöyle bir sıkıntımız var. Rakibimiz Piltover Zaun olduğu için çok fazla, dediğim gibi termosu olduğunu zaten emindim. Yani dediğim gibi arkadaşlar, bu yüzden otomatik olarak geçmez. Kamavor askeri. Şimdi bu askeri çağırmak bize çok şey kazandırır. Yutan sisleri e, hızlı bir şekilde kasmamız gerekiyor. Şöyle hızlı bir saldırıya gerçekleştirelim. Hatta bunu şöyle alalım. Her zaman bu e, Bakkai'yi sona koymanız gerekiyor. Çünkü önündeki birimler birini katlettiği zaman artı bir atak alır. Bu da çok çok önemli bizim için. Herhangi bir şey yapmadı. Eğer mantar çekmediyse bizim için güzel. Çünkü mantar çektiyse şu an on mantar koydu. Güzel. Çekmemiş muhtemelen. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ee, on beş mantar koydu sadece. Ee, lanetli bekçi ineceğim. Ardından öte dünyaya bakış atacağım. Güzel. Pofcap mantar satıcısı. Çok iyi. Şimdi şöyle bir düşünelim. Ya bunu öldürmek istiyorum ben. Yani üç manası var. Çok rahat bir şekilde Mystic Shot atabilir. Atmadı. Güzel. Viego geldi. Artı bir artı bir kazanmış şekilde. Çünkü yutan e, sis sayesinde artı atak kazanıyor bildiğiniz gibi. Bak K'yi. Şimdi Viego'yu oynamak bize çok bir şey kazandırmaz. O yüzden şu şekilde bir atağımızı bir gerçekleştirelim. Muhtemelen Mystic Shot atacak. Çok iyi.
Yeme de yanında ya.
Gayet güzel. Şimdi şuradan bu askerimizi keseceğiz. Bununla beraber Bakka'yı artı bir atak kazanacak ve e, Popcap mantar satıcısını öldürmüş olacağız. Ve bizim de acilen Ruh sülüğü biraz daha erken gelse daha iyi olabilirdi. Yani bir sonraki turda gerçekten ee, yapacağı hata pek bir şey yapamayacağız gibi. Sıkıntılı durumlar bizi bekliyor. Ee, öncelikle Can alıcı Bakkai'yi oynayalım. Can alıcı Bakkai'yi,
Öldürülecek çok şey var.
Lanetli Bekçi'yi de oynayalım. Bir sonraki turda Ruh Sülüğü atacağım çünkü direkt Ruh Sülüğü sayesinde iki tane kart çekmiş olacağız. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Toplam on sekiz mantarımız var ve e, Teemo'nun vuruşuyla beraber otuz altı mantar olacak. Bizim acilen, çok çok acilen e, Teemo'yu öldürmemiz gerekiyor. Merhametsiz Avcı bunun için birebir. Bakalım ne yapacak. üç kartı var sadece. Güzel. En azından diğerleriyle saldırmadı. Çünkü bu da e, bence yanlış bir hamle oldu kendisi için. E, şimdi ruh sülüğünü oynayalım. Kartlarımızı çekelim. Ya bu bize biraz zarar veriyor ama yapacak bir şeyimiz yok. Bunları yiyeceğiz. Şimdi ee, Sihirdar çekirdeği güzel. Yiten ilahı da oynayacağım. Bir sonraki turda merhametsiz avcıyla beraber Teemo'yu çekip öldürmeye çalışacağız. Çok iyi pas geçtik. İki kart çekeceğiz. O da iki kart çekecek. Güzel. Birer birer yememiz bizim için çok iyi. Dedim ve üç yedik. Gerçekten şom ağızlı olabilirim bazen. Merhametsiz avcıyı oynayalım. Önce bunun yerine koyalım. Sonra merhametsiz avcıyı ile beraber e, Teemo'ya kırılganlık kazandırdık. Güzel. Nexus vuruşu e, elindeki ve destendeki dost birimi bedelini iki azaltır. Gerçekten iğrenç. İğrenç bir kart. Şimdi yapmamız gereken tek şey e, bunu hayır pardon. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı. Ardından Teemo'yu e, şuraya çekeceğiz. Buraya Teemo'yu çekeceğiz. En güvenli yer burası çünkü. Ve ardından saldırımızı gerçekleştireceğiz. Bunu bloklaması lazım. Yani bunu saklayamaz bir sonraki tura. Bakalım ne yapacak.
Şu an güzel bir atak yaptık. dört, sekiz, on iki, on dört, on yedi. Kesinlikle karşılayacak. Güzel. Bu bizim için güzel. iki canı kalıyor. iki canı kalıyor sadece. Şunu atalım. Ekstradan bir hasar daha vereceğiz. Bir canı kalacak sadece. Çok iyi. Çok iyi. Gayet güzel. Yani otuz mantar var. Eğer büyük bir şanssızlık yapmazsak oyunu kazandık gibi. Gerçekten bir manası var sadece. Bir canı var. Bakalım. Hayır. Hayır, dört mantar ne? Gözünün yağını yiyeyim. Mystic Shot'a öldük. Mystic Shot'a öldük ve öldük ya. Gerçekten yedi mantar çektik ya. Ama bu haksızlıktı ya. Ya gerçekten bu bu gerçekten yapılmaması gerekirdi ya. Bu kadar da olmamalıydı ya. Ama kazandık yani gerçekten. Orada Mystic Shot'ı yedik sandım. Gerçekten yedik sandım. Bir an Mystic Shot'ta yen, yedik ve öldük sandım. Fakat yani gerçekten ee, ejderha bizi kurtardı. Yani gerçekten bir an <laughs> öldük sandım ama çok iyi toparladık. Çok çok iyi toparladık. Güzel oyundu. Rakibi de biraz şaşırttık. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.